Anadolu ana servetini bizden hiç saklamadı. Bereketini sakınmadı. En eski zamanlardan beri güneşini, bulutunu, toprağını esirgemedi. Hayatı kutlayarak başladık biz de güne. Sütün hayat olduğunu bilerek ve buna inanarak. Süt üretmenin ulusal gelişimimizin en önemli hedefleri arasında olduğunu gördük. Ve işimizi bu misyonla yapılandırdık. Genel olarak sakindiler, sessizdiler. Karakterleri böyleydi. Süt verimiyle hayvan konforu arasındaki ilişkiyi inceledik. Yaşam alanlarını bu özelliklerine göre planladık, kurduk. Her projede yüksek süt veriminin doğru ırk, doğru besleme olduğu kadar doğru barınak, doğru bakım koşulları ve işletmeye özel doğru sağım sistemlerinden geçtiğini bildik. Su serbest olmalıydı. İstediği zaman kana kana içmeliydi. Süt için yemek şarttı. Yemleme esastı. Fakat kontrollü olmalıydı ve sofra kurulduğunda yemeğe gelmeliydi. Ne erken ne geç. Sofra kilit sistemi onu yönlendirmeliydi. Yönlendirdi. Ve onların özgürlüğünde tuvalet her yerde. En çok da yem yediği alanlarda. İnsansız çalışan zaman ayarlı otomatik dışkı sıyırıcı bu yüzden hayatımıza girdi. Verimsizliğe yol açan ayak ve tırnak hastalıklarından bu sayede uzak durdular. Ve hareketli engel atlamayı burada öğrendiler. Yattığı yer kuru olmalıydı. Yatak durak demirleri ve zemindeki eğime göre kauçuk sistemi onun en sağlıklı yatağı olmalıydı. Anne adayları ve anneler burada rahat rahat geviş getirmeliydi. Böylelikle de sağlıklı dengesini korumalıydı. Başta ayak ve meme hastalıkları olmak üzere sağlık bakım ekipmanı olarak Travay, kullanıcı dostu tasarımıyla kontrolü eline almalıydı, aldı.
Sağım sistemleri ve sürü yönetimi hayvancılığın en önemli başlığını oluşturuyor. Süt üreten hayvanları verimli bir işletme için yakından izlememiz gerekiyor. Sezer Nedap sürü yönetim sistemi bu yüzden neredeyse mükemmele yakın işleyişiyle çiftliklerin can damarını oluşturuyor. Kızgınlık takibi, süt verimi, yem tüketimi, vücut kondisyonu izlenebilen başlıkların yalnızca bazıları. Onlar bizim için süt üretmiyor, yavruları için çalışıyorlar. Sağım saati geldiğinde telaşları bu yüzden. Hayatın devamı için süt çok önemli. Sezer Sağım Teknolojileri olarak bizim de telaşımız bu yüzden. Sağım sistemlerindeki hassasiyetimizin yüksek olması bu yüzden. Hijyen kurallarına, biyogüvenliğe, kaliteye, teknolojiye, bilgiye ve işimize aşkla düşkünlüğümüz bu yüzden. Sezer Sağım Teknolojileri olarak yurdumuzun dört bir yanına yayılmış satış noktaları ve satış sonrası hizmet birimlerimizle her zaman en iyisi için sizlerin hizmetindeyiz.